Ürün ve üçüncü şahıs sorumluluk sigortası nedir ve neden önemlidir? Kapsam: Üçüncü partilerin ölüm, yaralanma veya hastalığı durumunda maddi kayıp veya zararın tazmini. Bu sigorta ürün garantisiyle karıştırılmamalıdır. Garanti, bir ürün hasar ya da zarar gördüğünde yerine yenisini ikame etmektir. Örnek olarak zarar gören koruyucu elbisenin değişimi ya da tamiri verilebilir. Ürün ve üçüncü şahıs sorumluluk sigortasındaysa kıyafet nedeniyle zarara uğrayan kişinin ve kurumun zararının karşılanması esastır. Bir yangın, metal sıçraması esnasında personel elbisesi ve kendisinin zarar gördüğü durumda, giyilen elbise standartlara uygun değilse, dikimi sırasında bir hata yapılmışsa, bu sebepten doğan bir zarar varsa sadece kıyafete gelen zararlar değil, ayrıca zarar gören kişi ve kurumun tüm masrafları karşılanır. Türkiye'de on iki Mart iki bin yirmi tarihinde yedi bin iki yüz yirmi üç sayılı Ürün Güvenliği ve Teknik Düzenlemeler Kanunu'na Ürün Sorumluluğu Tazminatı madde altı altında yeni yükümlülükler getirilmiştir. Ürün ve üçüncü şahıs sorumluluk sigortasına sahip üreticilerden elbise aldığınızdan emin olun.